Şimdi Eren Günhan Ulusoy konuğumuz olacak. Kendisiyle hem tahıl koridorunu hem de tabii Türkiye'nin üretim potansiyelini konuşacağız. Hızla merhaba deyip sohbetimize başlayalım. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Bora Bey, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Şimdi öncelikle tahıl koridorunun önemiyle bir başlamak lazım sohbete. Çünkü Türkiye'nin bu çabaları sayesinde tabii Kuzey Afrika'dan Sahra altı ülkelere kadar baktığımız zaman pek çok coğrafyada rahat bir nefes alınmıştı ve tabii hem üretim hem de tabii tüketimle alakalı pek çok noktada da rahatlamalar yaşanmıştı. Acaba sizin beklentileriniz ve değerlendirmeleriniz nasıl?
Evet, tahıl koridoru öncesinde, yani daha doğrusu savaş öncesinde dünyanın kuraklık etkilerini görmeye başlayıp küresel iklim değişikliğinden kaynaklı ve pandemiyle beraber fiyat yükselişlerini zaten tecrübe etmeye başlamıştık. Savaşla beraber de bu durum tam anlamıyla zirve yaptı ve belirttiğiniz gibi özellikle düşük gelir seviyesine sahip ülkelerde artık gıdayı satın almak, erişebilmek problem haline gelmişti. Tahıl koridorundan önce biz Mayıs ayında tarihi zirveleri gördük. En son 2008 yılında görülen zirveleri tam 14 yıl sonra aşmış olduk ki bu rakam ton bazında 500 dolarlara kadar yaklaştı. Tahıl koridorunu Türkiye'nin çabalarıyla, desteğiyle ve ortak kontrol merkezinde İstanbul'da kurulan kontrolüyle beraber devreye girmesiyle bu fiyatların geri geldiğini gördük. Önce 500'lerden 400'lerin altına, sezonla beraber Eylül-Ekim aylarında özellikle Rusya'nın yüksek üretimiyle beraber de 300 dolarlı fiyatlara gerilediğini gördük. Bugünkü fiyat seviyelerine baktığımızda savaştan önceki fiyat seviyelerine ulaşmış durumdayız. Dolayısıyla dünyanın gıda enflasyonu açısından tahıl koridoru çok önemli bir unsur. Şu anda da siz de yayının başında belirttiğiniz gibi uzatılmasını dört gözle hem sektörler hem de dünyadaki tüm tüketiciler beklemekte.
Tabii bir yandan da insanlığın önündeki en önemli problem, en önemli savaş maddesi bir yandan, yani topyekün savaşa girmemiz gereken madde küresel iklim değişikliği meselesi. Onun da çok yoğun bir etkisi var kuraklık yönünde ve tabii sürdürülebilirliği, gıdaya erişimi de yoğun bir şekilde etkileyen bir unsurdan bahsediyoruz. İşte tüm bu olumsuzluklar dahilinde baktığımız zaman Türkiye'de de bir rekolte artışı var. Bir yandan da o rekolte artışının da hem un ihracatına da bir yansıması da oldu. Bu sene nasıl geçti, özellikle de tabii önümüzdeki dönemde bu senenin de kurak geçebileceğini de göz önüne alırsak acaba nasıl bir beklenti söz konusu?
Evet, Türkiye bu biraz önce belirttiğimiz dünyadaki sıkıntılı konjonktürün içinde her zaman dünyanın güvenilir un tedarikçisi olarak görevini yerine getirdi. Bunu pandemi döneminde de yaptı. Savaş döneminde de birçok ülkede ihracat yasakları ve kısıtlamalar, vergiler görmemize rağmen Türkiye'de un, makarna, bulgur sektöründe herhangi bir kısıtlamaya gidilmedi ihracatta. Yani biz hep hem kendi tüketicimize tedariğimizi sürdürdük, hem de dünyada ihtiyacı olan bu ürünü ithal etmek durumunda olan ülkeleri bu sevkiyatı gerçekleştirerek doyurmuş olduk. 2022 yılında Türkiye yine 3 milyon barajını aşarak 3 milyon 40 bin tonluk bir ihracatla 1 milyar 457 milyon dolarlık bir ihracat geliri elde etti ki bu döviz rakamına baktığımızda bir önceki senenin %32 üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabii fiyat artışlarının da bunda önemli bir etkisi var. 2023 yılı içerisinde de hedefimiz %5 olarak tonajımızı yukarı taşımak. Yani dünyanın en büyük un ihracatçısı olmaya Türkiye devam ediyor. Belirttiğiniz gibi tabii önümüzde geçtiğimiz sezon iyi bir rekolte aldık ama önümüzdeki sezon için şu ana kadarki yağış rejimine baktığımızda meteorolojik bir kuraklık olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Mevsim ortalamalarının %30-35 aşağısında, bir önceki yılın %25 aşağısında yağışlar gördük. Ekim, Şubat sonu arasında, Şubat'ta biraz yağış almış olmamıza rağmen hala kümülatifte geride gidiyoruz. Bunun bir tarımsal kuraklığa dönüşüp dönüşmeyeceği, yani tarımdaki üretime ne kadar etkili olacağını ise özellikle Nisan ve Mayıs ayındaki yağışlar belirleyici olacak. Şu andaki tahminler olağan yağışların gelebileceğini gösteriyor. Yani daha fazla yağış almamız gerekirken olağanın gelebileceğini gösteriyor. Bu da bizim sezonda uzun yıllar ortalamalarından bir miktar daha düşük üretim gerçekleştireceğimizi gösteriyor. Bu noktada şunu belirtelim. Bunun etkileri ihracata nedir, yurt içine nedir? Önce ihracattan başlayalım. İhracatta ülkemiz hem konumu itibariyle hem de tahıl koridorunda edindiği rolü sayesinde ithal ham maddeyi de tedarik ederek işleyip ihracat gerçekleştirdiği için ihracatta bu liderliğini sürdürmesini bekliyoruz kuraklığa rağmen. İç piyasa tarafına baktığımızda da bu kuraklığın etkileri gelmeden önce Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kendi stoklarını yüksek seviyede tuttuğunu ve piyasayı Regüle ettiğini, özellikle ekmeklik un piyasasında sağlamış olduğu buğday teminiyle, tahsislerle piyasayı dengeli bir şekilde sürdürdüğünü görmekteyiz. Yani evet, bir kötü haberimiz var. Tabii ki iklim şartları tarımın kontrolünde değil ama buna karşılık da alınmış önlemler söz konusu. Türkiye'de en zorlu dönemlerde bile, pandemide, savaşta bile tedarikle ilgili, bulunabilirlikle ilgili çok şükür hiçbir sorun yaşamadık. Bundan sonra da yaşamayacağımızı bekliyoruz.
Tabii geride bıraktığımız zaman dilimine baktığımızda bir yılı aşmış durumda Rusya-Ukrayna savaşı ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgali. İşte böylesi bir ortamda ekilebilir tarım arazilerini de Ukrayna'da %36 ya da %38 civarı olduğu da tahmin edilebiliyor. Ve böylesi bir ortamda özellikle tahıl üretiminin de iyice düşeceği bu sezon dahiline de düşünürsek eğer yine aslında dünyanın da hem Rusya'dan gelecek olan kaynaklara çok fazla ihtiyacı olacak, hem diğer taraftan da şu pencereden baktığımızda da yerli üretimin desteklenmesi, yerli üretimin daha da artırılması, verimin artırılması ve bu verimin artışıyla beraber de hem iç tüketimin hem de tabii ihracata yönelik tüketimin, üretimin de yoğun olarak körüklenmesi ve artırılması gerekecek. Yani bütün bu verimin artırılması yönünde de acaba nasıl bir destek sağlanması lazım? Özellikle de sektörün beklentileri hangi yönde?
Evet, Türkiye'de uzun yıllar ortalamasına baktığımızda buğday üretiminde, tahıl üretiminde gördüğümüz trend alanların daraldığı ama verimliliğin, birim alandaki verimliliğin arttığı ve bu ikisinin birinin azaldığı kadar öbürünü artırmayı başardığımız için şu ana kadar toplam üretimde bir kayıp yaşamadık. 20 milyon ton seviyesinde stabil olarak devam ediyoruz. Burada alan kaybı bize olumsuz bir veri gibi geliyor ama çünkü alanların önemli bir kısmı da diğer ürünlere, diğer ithal ikame ettiğimiz tarım ürünlerine, yağlı tohumlara, yemlik bitkilere dönüşmekte. Dolayısıyla verimin artışı bundan sonra da bizim alan kayıplarımızı telafi edecek en önemli kaynak olacak. Bu alanda son dönemin dediğiniz ya topyekün savaşlardan bir tanesi de iklim değişikliğine diye. Evet, öncelikle tabii ki iklim değişikliğinin önüne geçecek önlemler alınmalı ama bir de sonuçlarıyla mücadele etmek için de kuraklığa daha dayanıklı tohum çeşitlerinin geliştirilmesi, bunların uygulanması, bunlarla ilgili tarımsal metotların geliştirilmesi sürekli sektörümüzün gündeminde. Türkiye bu anlamda tohumculukta da çok ileri gitmiş durumda. 15 sene önceyle karşılaştırdığımızda sertifikalı tohum kullanım oranları %10'lardan şu anda %80'lere geldi. 600 bin tonları geçtik sertifikalı tohumda tahıl sektöründe. Bu anlamda da hızla ilerliyor. Tabii ki yani tarım, şunu söylemek lazım. Kısa vadede büyük değişiklikleri yakalamak tarımda kolay değil. Çünkü sezon dediğimiz süre bir yıl. Yani bugün ektiğimizi öbür sene biçiyoruz. Dolayısıyla bunlar için zaman konusunda biraz daha sabırlı olmamız gerekiyor. Rusya ve Ukrayna'dan bahsettiniz. Ukrayna'da önemli bir kayıp var. Dünyanın şansı, bugün ona da değinmek isterim. Hani fiyatlara baktığımızda savaş öncesi seviyelerdeyiz. Çünkü Ukrayna'da bu yaşananlara karşılık Rusya'da da çok verimli, yüksek bir üretimle karşılaştık geçtiğimiz sene. Önümüzdeki sezon içinde beklentiler hala 85-86 milyon ton Rusya'nın üretim yapıyor olması ki Ukrayna neredeyse 30 milyon tonlardan 16 milyon tonlara buğday üretiminde düşmesi beklenirken Rusya'nın böyle bir yüksek üretim yapması dünyayı bir anlamda rahatlatmış oluyor. O yüzden de bugün savaş öncesi fiyatları görüyoruz. Tahıl koridoru ile ilgili de piyasanın beklentisi iyimser olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin de masanın bir tarafında olduğundan daha önce yaşandı, bir kere bunu tecrübe ettik. Koridor kapanmaya kalktığında Türkiye ağırlığını koyarak koridorun devamını sağladı. Piyasanın beklentisi de bu anlaşmanın 18 Mart'tan sonra uzatılması yönünde. Fiyatlara baktığımızda şu anda fiyatlarda koridorun uzatılmış olmasının satın alındığını görüyoruz. Umarız aksi bir gelişme olmaz.
Peki un sektörü adına son noktada bir değinelim isterseniz ve tabii 2023 beklentileri, büyüme beklentileri, yatırım planları acaba nasıl şekilleniyor? Özellikle de un sanayicileri açısından baktığımızda.
Evet, un sanayisi Türkiye'nin en eski, en köklü sanayilerinden biri ve toplam kapasiteye baktığımızda 30 milyon tonu aşan bir kapasite söz konusu. Yani Türkiye'de çok az dünya ülkesinde olan büyük bir kapasite mevcut. Bu bizim önemli bir avantajımız. Böyle kriz dönemlerinde bizi sık test ettiğimizde, sıkıntılı dönemlerde tedariği sürdürebilmemizi sağlıyor ki maalesef depremde de Güneydoğu depremden etkilenen bölgemizdeki bir takım tesisler faaliyet dışı kaldılar ama bu diğer bölgelerden hemen yerine konmuş oldu. Yani sektörün kapasiteyle ilgili bir sorunu yok ama teknolojisiyle ilgili yatırımlarını sürekli olarak devam ettirmekte. İhracatla ilgili dünyanın artık her pazarında Türkiye bulunuyor. Bizim için yeni pazar bulmak değil, bulunduğumuz pazarlarda derinleşmek, ürünleri geliştirmek, Ar-Ge'leri yapmak önemli konular ve baktığımızda sektörümüzde birçok şirketimizin Ar-Ge konusunda yatırımlar yaptığını, Ar-Ge merkezleri kurduğunu görüyoruz. Yani Türkiye bir tarım ülkesi, dolayısıyla da gıda sanayinin şanslı olduğu bir alan. Çünkü gıda sanayisi ne kadar tarımdan destek alabilirse, ham madde temin edebilirse o kadar hızlı gelişiyor.
Bu anlamda Türkiye'nin hem un sanayisi hem de un sanayine teknoloji sağlayan makine sektörü de son derece ilerlemiş durumda. O yüzden de önümüzdeki dönemde de bu yatırımlarla sektörün bir adım daha ileri gideceğine inanıyoruz.
Eren Bey, çok çok teşekkürler. Umudumuz tabii gelişimin devam etmesi ve tabii yine ve de yeni rekorlara da imza atılması yönünde. Çok sağ olun efendim tekrar.
Hep beraber. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet.